Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şimdi ameller imanın nurunu artırır, artırmaz. İmanı artırır, artırmaz meselesi geldi. Onun tevili var. Şuradan başlayalım. Velema kâne mezhebul cumhurul mütekellimin. Kelamcıların ekserisinin görüşü vel muhaddisin ve fukaha, muhaddisler ve fukahanın görüşü olunca ennel imanı tasdikun bil cenan. Bil cenan. İman kalple tasdiktir. İkrarın bil lisan, dille ikrardır. Ve amelin bil erkan ve rükünlerle ameldir. Ekseri ulema demek ki böyle demiş. Tabii ki bu görüş Eşarilerin görüşüne yakın oluyor. Böyle olunca Eşari ila nefi zalike, bunun nefine işaret. Böyle değildir. Maturidi böyle değil. Femmel amal ey taat fehuve tetezayedu fi nefsi. Haddi zatında artarlar. Ameller kendi kapsamında çoğalır. Böyle iman ise la yezidu ve la yenkus. İman artmaz, eksilmez. Şimdi burada fehahuna makaman. Burada iki makam var. El evvel birincisi ennel amale gayru dahiletin fil iman. Bir kere ameller imana dahil değildir. Ameller imana dahil değildir. Lima merre min enne hakikatel iman. Geride geçti ki iman hakikati ve tasdikul kalbi. Kalpten tasdiktir. Elenno kad varada fil kitap ve sünnet. Hem de kitapta sünnette şöyle geldi. Ne geldi? Atful amal alel iman. Amellerin iman üzerine atfedilmesi geldi. Atıf geldi. Ki kavli Teala estağfirullah. İnnellezine amenu ve amilus salihat. İman edenler ve ameli salih işleyenler. Mal kat kesinlikle biliyoruz ki bi ennel atfe atıf yaktazil mugayereti. Mugayereti gerektirir, farklılığı gerektirir ve ademe duhulil matufu fil matufu aleyh. Matufun matuf aleyhe dahil olmamasını gerektirir. Yani iman, amel salih farklı şeydir. Aynı şey olsaydı zaten atıf olmaz. Dolayısıyla ki farklı şeydir. Dahil değildir. Kema fi kavli Teala ve men ya'mel mines salihati ve huve müminun. İman ettiği halde kim amel salih işlerse, bak iman ettiği halde. Mal katı şuna beraber ki biliyoruz ki bennel meşruta şart koşulan şey iman ettiği halde olan şart la yedhulu fiş şartı. Meşrut şartlamış şey la yedhulu fiş şart. O amel etmesi şartına dahil değildir. Meşrut şarta dahil değildir. İmanlı olduğu halde amel işlerse ne olur? İşte ona mükafat verilecektir. Oradaki demek ki meşrut şarta dahil değildir. Ne limtina iştiratı şey bir nefsi, çünkü şeyin kendi nefsinin şartı olması imkansızdır. Başka olacak yani. Verede eydan ispatul iman limen tereke bazal amal. Bazı amelleri terk edenlere gene iman ismi söylendi. Kavli Teala ve in taifetani minel müminin iktetelu. Müminlerden iki taife eğer savaşırsa, savaşmak, dövüşmek, öldürmek büyük günah. Öyle olduğu halde her ikisine de mümin diyor.
Ala ma merre geride geçti. Mal kati kesinlikle biliyoruz ki be'ennehu la tahakkuka lişşey biduni rükneyi. Bir şeyin rüknü olmaksızın o şeyi tahakkuk etmez. Demek ki onda iman var ki ona iman mümin dendi. Ve la yakfa gizli kalmaz ki enne hazel vucuh bu açıklamalar innema tekumu hücceten ala men yec'alu taati rüknen minen hakikat iman. Bu açıklamalar amelleri, ibadetleri imanın hakikatinden rükün, temel sayanlara karşı cevap olur. Veya şöyle ki enne tarikeha o ibadetleri terk eden la yekûnü müminen, mümin olamaz diyene göredir. Kema ve re'yül mutezile. Bu da Mutezile'nin görüşüdür. Mesela la ala mezhebi ila enneha rüknün minel imanil kamil. Ameller imanın, kamil imanın rüknüdür diyenlere karşı bu cevap olmaz. Veya şöyle ki la yahrucu tariküha min hakikatil iman. Bu ibadetleri terk eden iman hakikatinden çıkmış olmaz. Kamil iman sahibi olamaz diyenlere karşı bunlar cevap olmaz. Kema ve mezhebu Şafii. İşte bu da Şafii'nin görüşüdür yani. Amelleri işlemeyen kamil imandan çıkmış oluyor. Yoksa imanı var diyor. Kad sebeka geride geçti. Temessükatü mutezile bi ecbetiha fîmâ sebeka. Mutezile'nin itirazlarına cevap geride verilmişti. Çünkü neydi? İmanlı olan kişilere vaat tehdit gelse bile onları sonunda cennete gireceği bildirilmişti. İmanlı olduğu kabul edilmişti. Yani büyük günah işleyenler ne kadar günah işlese bile, zina dese, hırsızlık dese onlara gene iman ismi verilmişti. O geride anlatılmıştı. Makamı sani ikinci makam. En hakikatel iman, iman hakikati la tezidu ve la tenkusu. Artmaz, eksilmez. Kema merre gelişti min ennehu et tasdikul kalbi. İman nedir? Kalpte tasdiktir. Ellezi bela hattel cezmi. O da vel izan. Kesinlik ve kabul sınırına ulaşmış olan kalbi tasdiktir. Ve haza bu durum la tusavvuru fihi. Kendisine düşünülmez. Ziyadetün ve noksan. Yani bir şey kesin. 2 2 4 dediğimiz zaman bunun artması eksilmesi düşünülemez ki. Bunun doğruluğunda artma eksilmesi düşünülemez. Hatta enne men hasale lehu hakikatü tasdik. Hatta öyle ki kendisi için tasdikin hakikati has olan kişi fesevaun eta bittaati evirtigebel maasi, size bu itaatleri yapsın, size masiyetleri işlesin. Tasdik onun tasdiki bakın, bakidir ala hali olduğu hal üzere. La tegayyüre fihi, onda asla değişiklik yoktur. El ayatu dâletu ala ziyadetil iman, imanın artmasına delalen ayetler mahmuletun ala ma zekerehu Ebu Hanife rahmetullahi şu İmam Azam Efendimizin şu zikretmiş olduğu şeye hamledilir. Enne onlar kânü idiler, amenü inanmışlardır fil cümle.
Bir toplamda inanmışlardı. Bir kısım. Bir bölüm olarak cümle itibariyle inanmışlardı. Sümme yeti farzun ba'de farzın. Sonra bir ayet, başka bir ayet, farzdan sonra bir farz geldi. Kâne yu'minûne bi külli farzın hasın. Her bir hususi farza tek tek inanıyorlardı. Ve hasılı bunun neticesi ennehu kâne yezidu bi ziyadeti ma yecibul iman bihi. Dolayısıyla yeni bir ayet, yeni bir hüküm, yeni bir farz geldiği zaman inanılması lazım gelen şey geldikçe imanlar da artıyor. Bu gibi bir teville tevil edebilir demiş İmam Azam Efendimiz. Ancak tam diyor ki ve haza bu durum la tasavvaru fi gayri asrın nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz asrından sonra bu düşünülemez. Evet. Şimdi ayet bitti. Ve fi nazarım bu açıklamada itiraz var. Lennel ittila ala tefasilil feraiz farzların tafsilatından haberdar olmak yümkünü fi gayri asrın nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Aslında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in asrından başka zamanlarda da bu mümkündür. Adam dine girdiği zaman hepsini birden bilmiyor ki. Yavaş yavaş. Vel imanı vacibun icmalen. O halde iman icmali olarak toplamını kabullenmek olarak vaciptir. Fîmâ ulime icmalen. İcmalen bilinen şeylerde, topluca bilinen şeylerde ana altı maddede vaciptir. Tafsilen de vaciptir. Fîmâ ulime tafsilen. Tafsilen bilinen şeylerde Allah birdir dedik. Ondan sonra sıfatları var. Değil mi? İsimleri var, sıfatları var, fiilleri var. Onlara inanmak o zaman tafsilatlı oluyor. Ve la hafa fi enne tafsile ezyedu min bel ekmel. Biliyorsunuz tafsili olan şey daha zayettir, daha ziyadelidir ve daha mükemmeldir. Ama zükire min ennel icmaliyye la yenhattu an derecetihi. Geride demiştik icmal iman tafsil iman derecesine düşük olmaz. Beynema hemen ancak o fil ittisafi bi asıl iman. Yani mümin olmak, imanla vasıflamak derecesinden düşük olmaz yani. Ve kıle deniliyor ki enne sebate ve devame imanın sabit olması, durması ve devamlı olması alel iman, iman üzerine devamlı olması kişinin ziyadetun aleyhi fi külli saatin her an onun üzerine ziyadeliktir. Ve hasılıhu bunun neticesi ennehu yezidu bi ziyadetil ezman. Kişinin imanı var. Zaman geçtikçe o iman artıyor. Bu mana verilebilir. Lima ennehu arazun çünkü arazdır. La yabka illa bi teceddüdül emsal. Ancak misallerinin çoğalmasıyla kalabilir. Araz olan şey biliyorsunuz yenisi yenisi yenilenerek tekrar ederek tekrar ederek onu ne yapıyor? Çoğaltıyor. Şu ışığın, lambanın ışığı bize sürekli yenilenerek geliyor. Çok seri olduğu için biz onu fark edemiyoruz. Aynı şekilde araz olan şey de devamlı yenileniyor manasında. Ve fi nazaran bunda itiraz var. Lenne husulel misli baden inidam şeyi bir şey yok olduktan sonra onun mislinin gelmesi, meydana çıkması lakin olmaz mine ziyadeti o ziyadelikten şey. O şeyde ziyadelik sayılmaz. Mesela ki mafis sevadil cisim mesela. Mesela bir cismin siyahlığını düşünün. O siyahlık arazdır. Sürekli yenileniyorsa o zaman siyahlığın gittikçe koyulaşması lazım. Gittikçe simsiyah olması lazım. Halbuki değişmiyor. Dolayısıyla bu görüş doğru değil. Peki el muradı biz ziyadetü semereti ve işrakı nuri ve diyahi fil kalbi. Yani iman artmasından kasıt onun meyvasının, Nurunun, ziyasının kalpte artmasıdır. Fe inne yezidu bil amal. Zira kalpteki nur amellerle çoğalır. Ve yankusu bil maasi, masiyetlerle noksanlaşır. Bu manada verilmiştir. Hemen zehbe ila ennel amale minel iman. Kim ameller imandandır görüşüne giderse ve kabuluhu ez-ziyadeti ve noksanı zahir. Onun imanın ziyadeliği veya noksanlığı kabul etmesi görüşü açıktır. Velhâzâ bundan dolayı kıle demiş. Enne hazil meselete ferru meseleti kevni taati cüz'en minel iman. Bu mesele ibadetler imandan cüzdür. Cüz değildir konusunun feridir demiş. Ve kale bazı muhakkikin, bazı muhakkikler demiş ki la nüsellimi, kabullenmiyoruz. En hakikate tasdik, tasdikin hakikati la yakbelu ziyadeti ve noksane. Tasdik, makulemadan bazı diyor ki tasdikin hakikati, hakiki tasdik ziyadelik ve noksanlık kabul etmez görüşünü kabul etmiyoruz. Kabul eder demek istiyorlar. Bel tetefavetu kuvveten ve dafen. Kuvvet ve zafiyet bakımından farklı olur. Niçin lil kat'ı kesinlikle biliyoruz ki be enne tasdike ahadil ümme, ümmetin fertlerinden herhangi birinin tasdiki leyse ke tasdikin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselam'ın tasdiki gibi değil. Öyle değil mi? Velhâza bak bundan dolayı kâle İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam şöyle buyurmuş. Velakin liyatmenne kalbi. Hani ya Rabbi nasıl ölüyü diriltiyorsun bana gösterdiğini Cenab-ı Hak buyurdu. İnanmadın mı? Kâle velakin ya ben inandım ya. Ben inandım. Kabul ettim diyor ama velakin liyatmenne kalbi. Kalbim tam mutmainne olsun. Tam yerleşsin. Göreyim istedi. Evet. Dolayısıyla demek ki arada fark var diyorlar. Bakiye hahuna bahsun ahar. Bu da başka bir konu daha kaldı. Ve enne bazı kaderiye, bazı kaderiye mezhebinde olanlar zehbe ila ennel imane vel marifet. Diyorlar ki iman marifettir, bilmektir. Ve etbaka ulemauna ala fesadi. Ulema, alimlerimiz bunun fasid olduğunda ittifak etmişlerdir. Lene ehlel kitap. Çünkü kitap ehli de Hristiyanlar, Yahudiler de kânu yârifûne nübüvvete Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetini biliyorlardı. Kemâ kânu yârifûne ebnâhum, çocuklarını bildikleri gibi, tanıdıkları gibi. Mal kat'i kesinlikle biliyoruz ki küfriyim. Onların kafir olduğunu biliyoruz. Niçin? Liademi tasdiki, tasdik olmadığı için. Demek bilmek yetmiyor, tasdik gerekiyor. Ve lenne minel küffar, hem de kafirlerden bazı men kâne yâriful hakka, yakinen hakkı yakinen bilirler. Enema kânu yunkiruhu inaden ve istikbar. Ancak onu inat ve kibir bakımından inkar ederler. Kâllahu Teala ve cehadû biha, o ayetleri inkar ettiler. Ve steykanetha enfusuhum, nefisler onlara yakinen inandığı halde, bildiği halde inkar ettiler. Niye? Çünkü inadına. O halde felâ budde min beyanil farkı beyne marifetil ahkam.
Vestikaniha ve beyne tasdiki biha ve itikadiha. O halde hükümleri bilmek ve onları yakinen anlamak ile tasdik edip onlara itikad etmek arasında bir fark var. Onu açıklamamız lazım. Ki liyasıka kevnisani ikincisi tasdik ve itikad etmek olsun. İmanı iman sayılsın. Dünel evvel evvelkisi iman sayılmaz. El mezkuru fi kelam bazı meşayih bazı kitaplarında zikredilen enne tasdika tasdik ibaretun an rabtil kalbi. Kalbi bağlamaktan ibarettir. Ala ma ulime min ahbaril muhbir. Haber veren zatın haberinden olduğu bilinen şeyler üzere kalbin rapt edilmesine ibarettir tasdik. Ve emrun kesbihim, bu kesbi bir iştir. Yesbutu bi ihtiyaril musaddik. Tasdik edicinin ihtiyarıyla, dilemesiyle sabit olur. O lazım bundan dolayı yusabu aleyhi, bunun üzerine sevap verilir. Yüc'alur re'sel ibadeti. Yüc'al yapılır re'sel ibadati. İbadetlerin baş sermayesi yapılır. Evet. Bi hilafil marifet, marifet değil. Feynaha rubama yasul bila kesmi. Kesipsiz de meydana gelebilir. Kemen vaka basaru alel cismi. Bir adamın cisme, bir cisme gözü değse, evet. Fehasele lehul marifetun, onun hakkında bilgi hasıl olsa, ennu o cidarın, duvardır, hacerın, taştır gibi. O zaman onda ne olmaz? Bir kesp olmaz yani. Evet. Ve azza işte bu açıklama mazekerehu bazı muhakkikin, bazı muhakkik ulemanın açıkladığı şeydir ki min enne tasdike tasdik ve en tunsibe bi ihtiyarike, senin ihtiyarınla nispetmendir. Es-sıdka doğruluğu ilel muhbir, haber verene. Haber veren kişinin haberini doğru olduğunu sen kendin ihtiyarınla nispetmendir. Hatta levvaka zalike fil kalp min gayri ihtiyarike, bu durum senin kalbinde ihtiyar olmaksızın hasıl olsa lem yekun tasdikin, tasdik sayılmaz. Çünkü kesbi yok orada. Ve imkanı marifete, marifet dense bile. Evet. Böylece bu konuyu tamamlıyoruz inşallah. Demek ki iman artmaz, eksilmez. Ancak iman kalpte olduğu için ameller onu yapar. Kalpte onun nurunu artırır. İbadetler onun nurunu artırır. Dolayısıyla o bakımdan yani kamil iman bakımından, mükemmel bir durum bakımından artabilir. Yoksa iman haddi zatında noksanı ve ziyadeli kabul etmez. Elhamdülillah.